Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Honor Choice Band akıllı bilekliği inceleyeceğim. Instagram hesabımı takip edenler geçtiğimiz günlerde bununla ilgili bir story atmıştım arkadaşlar. BİM'e gelmişti bu on dokuz Ocak Cuma günü. Ben de hemen sabah erkenden sıraya girip arkadaşlar bu bilekliği satın aldım. Çünkü Türkiye'de satışı olmayan, yani sadece ikinci ve üçüncü kanallar itibariyle getirilip de satılan bir bileklikti. Özellikleri ilgimi fazlasıyla çekmişti. Ayrıca ben bu hikayeyi paylaştıktan sonra da bayağı soran oldu. Alınır mı dokuz yüz doksan dokuz T L, hem de kredi kartında dokuz taksit gibi avantajı da vardı. Acaba Huawei Band yedi sekiz ile ya da Xiaomi'nin Mi Band sekiz ile falan kıyaslanabilir mi diye soranlar çok olmuştu. Bu videoda arkadaşlar sizler için detaylı bir şekilde bu bilekliği inceleyeceğim. Videoya başlamadan önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ardından da bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin bu cihazı bir kutusundan çıkaralım, teknik özelliklerine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bilekliğimiz burada. Şu anda elinde bakın Huawei'nin Band yedisi de var. Bununla da ufaktan da bir kıyaslamasını yapacağım, bakalım, merak ediyorum. Biliyorsunuz Honor daha önce Huawei'ye bağlı bir marka olarak çalışıyordu. Bu arada arkadaşlar bu cihaz Türkiye'de resmi olarak satılmıyor yani. Neden bu yok derseniz hiç incelemesi falan yok diye. Çünkü Honor'un resmi bir şekilde Türkiye'ye getirdiği bir cihaz değil. Zaten üzerine bakın farkındaysanız Rusça yazılar var yani. Burada <laughs> tabii ki de buradan direkt anlayabiliyorsunuz yani bu cihaz Türkiye çıkışlı bir cihaz değil. bir nokta altmış dört inçlik bir AMOLED ekrandan olduğunu söylüyor. Uzun süreli bir batarya ömründen ve tüm günde saturasyon yani S P O iki takibi yapabildiğinizden bahsedilmiş. Hemen şöyle hızlıca bir kutusunu çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi burada zaten bileklik karşılıyor bizi. Burada da bakın şarj kablosu var. Bu arada aynısı bakın. Benim Band yedinin şarj kablosunun aynısı. Hemen şöyle deneyeceğim bakayım oluyor mu? Direkt Band yedi ile arkadaşlar birebir olarak uyumlu yani. Ben Band yedideki şarj aletimi bile bunda kullanabiliyorum. Şöyle bakın çok uzun değil arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir otuz kırk santimlik bir tane de şöyle manyetik bir şarj kablosu da geliyor. Buradan bakın tutturuyorsunuz ve güçlü bir şekilde tutuyor bakın. Kolay kolay da düşmüyor. Bunun haricinde de başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hemen şöyle bilekliği elimize alalım. bir nokta altmış dört inçlik AMOLED bir ekranı olduğunu söylemiştim. iki yüz seksene dört yüz elli altı pikselde çözünürlüğü var ve üç yüz yirmi altı P P I'da piksel yoğunluğu var. AMOLED olması tabii ki de çok büyük bir avantaj. iki buçuk D dediğimiz kavisli bir ekran var arkadaşlar. Bu da şöyle söyleyeyim sizlere bakın Band yediden çok daha büyük bir ekranın olduğunu şöyle göstereyim sizlere bakın. Daha bariz bir şekilde bakın büyük bir ekranın olduğunu görebiliyorsunuz. altmış hertz yenileme var diyor bunda, çok merak ediyorum bunu. Özellikle çok, bu en çok benim önem verdiğim şeylerden biri. Çünkü o akıcılığı görebilecek miyiz? beş yüz nitte parlaklık sayesinde tabii ki de güneşli havalarda bile rahatlıkla bunu kullanabileceğimizi söylüyor. Kordon kısmından bahsedecek olursak arkadaşlar kordon yapısı klasik bu Band yediler gibi değil, yani Huawei'ler gibi değil. Şöyle bakın Apple Watch gibi arkadan dolanan kısımda yapmışlar. Silikonda bir kordonu var. Kordon malzemesinde orta kalite olduğunu söyleyebilirim. üç farklı renkte satılıyor arkadaşlar. Bu saat siyah, gümüş ve pembe şekilde üç farklı renkte sahip olabiliyorsunuz. Şu anda bakın toplam ağırlığı ise yaklaşık olarak on sekiz buçuk gram ağırlığında. Silikonlarını da arkadaşlar çıkarmak için şurada bakın klipsler var. Aynı Huawei'lerdeki gibi bu klipsleri çektiğinizde buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı farklı kordonlar satın alabiliyorsunuz. Burada da bakın zaten sensörleri de yakından şöyle size göstereyim. Burada bakın bir tane de fiziksel butonumuz var. Çalıştırdığımızda zaten bu butonun Nasıl bir şekilde işlevi olduğunu da göreceğiz. Bluetooth'un beş nokta üç versiyonu ile geliyor. Bluetooth versiyonu açısından çok güncel bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. beş A T M basınca da dayanıklı arkadaşlar. Bunu da havuzda falan yüzerken kullanabiliyorsunuz ama açık denizde kesinlikle, yani tuzlu denizde kesinlikle yüzmemenizi tavsiye ederim. Çünkü tuzlar bu manyetik alanları oksitleyebiliyor. En fazla bunu havuzda veyahut da işte banyonuzu yaparken falan ya da spor yaparken terlerken rahatlıkla bu saati kullanabilirsiniz. iki yüz miliamperlik bir batarya kapasitesi var. Yoğun kullanımda on gün boyunca, normal kullanımda ise yirmi dört güne yakın bir pil süresinin olduğundan vaat etmişler. Tabii ki de ben bunu detaylı bir şekilde deneyeceğim. yüzden fazla da spor modunu destekleyebiliyor bu saat. iOS ve Android'de de sorunsuz bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir saatimizi çalıştıralım bakalım. Şuradaki yandaki fiziksel butondan bastığımızda saatin açılması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bakın açılış yazısı da geldi. Buradan hemen Türkçe dilini de seçtik ve burada bakın Wear Sync uygulamasını indirmek için diyor arkadaşlar. Hemen uygulamamızı da indirelim. Kare kodumuzu taratalım. Uygulamamız Wear Sync arkadaşlar. Burada Huawei Health uygulamasını kullanmıyor Honor dediğim gibi. Uygulamamızı kurduk zaten. Hemen hesabımızı oluşturduk. Buradan artı kısmına bastık. Hemen burada arkadaşlar saatimizin üzerindeki Q R kodu okutuyoruz. Evet, okuttuk ve eşleştirme işlemleri tamamlanacak şimdi. Bağlansın mı diye soruyor saatimizde. Bunu da okeyledik. Bluetooth'tan da eşleştirdik. Bildirimleri alsın dedik. Devam diyoruz. İzin veriyoruz. Hava durumunu da görüntülesin bize. Cihazımız, bunu da izin veriyoruz. Bildirim de gelsin muhakkak ve senkronize işlemi tamamlandı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hatta bakın yeni de bir sürümü de varmış, güncellemesi de varmış. Burada arkadaşlar bakın günlük olarak aktivitelerimizi bu uygulama üzerinden görebiliyoruz. Bir gün boyunca ne kadar hareket etmişiz, ne kadar adım atmışız, antrenman verilerimiz, kalori verilerimiz, kalp atış hızımız vesaire bakın buradan hepsini görebiliyoruz. Ayrıca adet döngü takvimi de bu saat destekliyor. Yani kadın kullanıcılara da hitap eden bir saat olduğunu söyleyebilirim. Buradan bakın arkadaşlar direkt G P S üzerinden otomatik olarak antrenmanınızı yapabiliyorsunuz. Bu konuda gerçekten çok başarılı olmuş. Yani koşu verilerinizi vesaire ya da bisiklet sürüyorsanız burada daha gerçekçi, doğru bir G P S ile beraber eşleştirmiş oluyorsunuz. Şöyle saatin ayarlarına girelim arkadaşlar. Güncellememiz varmış. Bunu sonra yapacağız zaten. Kadran galerimizi görüyorsunuz. Burada yüzlerce farklı farklı kadran var. İstediğiniz şekilde zevkinize göre bir kadran seçip veyahut da sevdiklerinizin, kendinizin özel seçtiğiniz bir fotoğrafı varsa da bununla kendinize özel bir arayüzde yapabiliyorsunuz. Sağlık takibi kısmına girdiğimizde bakın otomatik olarak nabız var. Tüm gün kan oksijen takibi var. Ayrıca isterseniz stres takibi de yapabiliyor. Tüm bildirimleri arkadaşlar buradan açabiliyorsunuz. Mesela mesaj bildirimi gelsin dedik. Instagram gelsin dedik. Messenger, Facebook falan, buradan mesela işte özel uygulamalar var ya, bunların hepsini arkadaşlar istediğiniz gibi kapatıp açabiliyorsunuz. Arama hatırlatıcısı kısmı var burada arkadaşlar. Gelen aramaları burada görebiliyoruz. Hareketsizlik hatırlattığında uzun süre oturduğumuzda saat bizi uyarıyor, artık hareket et diyor. Hava durumu da arkadaşlar burada eşleştirebiliyoruz ve saatimizden takip edebiliyoruz. Cihaz ayarları kısmından da bileğini kaldırarak uyandırmayı aktive ettik arkadaşlar. Ayrıca Always On Display'de bu saatte mevcut. Burada fabrika ayarlarına geri dönüyorsunuz. Ürün yazılımı güncelle vesaire. Bakın gördüğünüz gibi uygulamamız bu şekilde. Hemen size biraz da saati yakından göstermek istiyorum. Dediğim gibi zaten burada bir tane bakın fiziksel butonumuz vardı. Buton bizi menü kısmına geçiriyor. Oo, altmış hertz'i gördünüz mü? Bak. Hemen çok hızlı bir şekilde bakın bunun kıyaslamasını yapayım.
Bir bunun akıcılığına bakın. Bir de bunun akıcılığına bakın. Görüyor musunuz? Çok fark var. Gerçekten altmış hertz çok iyi. Direkt olarak bakın kalitesini hissettim ben altmış hertz'in. Burada tebrik ederim. Ekran gerçekten çok kaliteli duruyor. Çok güzel gözüküyor. Burada hemen gördüğünüz gibi bakın kalp atışı, S P O iki takibi yapabiliyorsunuz. Uyku takibi yapabiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim gibi kadınlar için adet döngü takibi de var. Ayarlar kısmına bakın Always On Display'de görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu sekmeyi aktif ederseniz de şarj süresinin daha da kısalacağını unutmayın. Buna göre muhakkak kendinizi ayarlayın. Kadran menüsünde bakın burada gördüğünüz gibi farklı farklı kadranlarımız var. Bunlardan birini seçebiliyorsunuz. Hatta şöyle bakın basılı tuttuğunuzda da büyük ihtimal evet kadran arasında geçiş yapıyordur. Şöyle güzel şık bir analog saat gibi dursun. Aynen sevdim bunu. Parlaklık kısmı arkadaşlar burada bakın gördüğünüz gibi son parlaklık bayağı da fazla yani iyi. Şöyle bakın orta seviyede genellikle tuttuğunuzda bunu yeterli oluyor bunun parlaklığı. Ayrıca uyku moduna da kaç saniye geçsin diyorsanız da şöyle on saniye yaptım ben bunu. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bileğinizi kaldırarak uyandırmayı zaten muhakkak aktive edin. Ayrıca saate bakın şu kısımda dokunduğunuzda yani dokunmak, dokunarak bu saatin ekranı uyandırmak istiyorsanız da bunu aktive ederseniz arkadaşlar ekrana dokunduğunuzda saatiniz uyanacaktır. Sürekli açık tut kısmında bu şur buradan yapabiliyorsunuz. Ayrıca burada da bakın tema veyahut da liste şeklinde veyahut da ızgara şeklinde de yapabiliyorsunuz. Otomatik parlaklık göremedim ben bu saatte. Tekrardan bir kontrol edeceğim. Şöyle yukarıdan aşağı doğru indirdik. Bakın burada bir el feneri var. Rahatsız etmeyin sekmesi var. Hızlı bir parlaklık sekmesi var. Direkt de buradan ayarlara gidebiliyorsunuz. Aşağıdan yukarı doğru çektiğimizde ise bakın bildirimler sekmesi geliyor. Burada tüm gelen bildirimlerimizi kontrol edebiliriz. Şöyle yana kaydığımızda bakın eğer telefonunuzda bir müzik uygulaması açıksa buradan müziğinizi durdurup başlat yapabilirsiniz. Sesini artırıp azaltabilirsiniz. Hava durumunu görüyorsunuz burada. Aynı şekilde bakın burada uyuduğunuzda veyahut da nabız verilerinizi vesaire bunları da yapabiliyorsunuz. Hızlıca hemen bir de test yapalım. Bunun için tabii ki de özel bir S P O iki cihazımız da var arkadaşlar. Hemen şöyle ilk önce kalp atışına gelelim. Şu anda bakın kalp atışımı önce bir S P O iki cihazına göreyim. Şu anda bakın kalp atışım yaklaşık olarak seksen dört, seksen altı civarında, seksen sekiz biraz daha artıyor. Burada bakın saatimde doksan bir. Yani çok minimal bakın, hatta birbirlerine eşleşti sanırlar. Bakın şu an doksan iki, doksan iki. Evet yani birbirine çok yakın gidiyor. Sensörleri bu konuda başarılı, bak beğendim. Sensörler gayet de gerçek bir medikal cihaza yakın bir şekilde veri verebiliyor. Hemen şöyle S P O ikimize de bakalım. Bunu da bir hesaplatalım. Saatim S P O ikimi doksan yedi olarak ölçtü. Burada da arkadaşlar S P O iki makinesi de doksan sekiz ölçtü. Bunda da gene birbirine çok yakın bir şekilde veri aldık. Evet, saatin bu konuda medikal veriler açısından gerçekten başarılı sensörlere sahip olduğunu da görmüş olduk. Cihaza yakın bir şekilde detaylıca baktık. Ayrıca sizlere Huawei Band yedi ile beraber de bir kıyaslamasını yaptım. Gelin şimdi de ben sizlere kullanım deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar hem hafiflik açısından hem de tasarımı itibariyle bütün gün rahatlıkla bileğinizde bu saati takabilirsiniz. Ben uyurken bile çıkarmadığım bu saatte kesinlikle bir rahatsızlık hissi yaşamadım. Ekran kalitesi beni oldukça memnun etti. Hem AMOLED ekran farkını hem de altmış hertz'in farkını fazlasıyla hissettim arkadaşlar. AMOLED'in avantajı siyahları çok daha net bir şekilde gösterdiği için Gündüzde rahatlıkla saatimi zaten okuyabiliyordum. Ayrıca beş yüz nit parlaklığıyla beraber bu ekranı en güneşli havalarda bile rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Parlaklık konusunda ise tek eksi notum, otomatik bir parlaklık saate getirilseydi çok daha iyi olurdu. Geceleri mesela parlaklık fazla kalıyor. Bunu manuel bir şekilde gündüz gece ayarını kendim yapmak zorunda kalıyorum. altmış hertz'in farkını ise Band yedi ile kıyasladığında direkt olarak algılayabiliyorsunuz zaten. Diğer saatten buna geçince menünün o akıcılığını, bildirimlerin geçişini vesaire falan gerçekten çok daha premium hissi veren bir saat olduğunu söyleyebilirim. Saatin antrenman takip sensörleri de gerçekten çok başarılı. Tüm antrenman verilerimi eksiksiz bir şekilde kaydedebiliyorum. Nabız ölçümüyle beraber yaktığım kaloriyi de öğrenebiliyorum. Ayrıca arkadaşlar G P S'i sayesinde de eğer mesela işte açık havada bisiklet sürüyorsanız veyahut da koşu yapıyorsanız, yürüyüş yapıyorsanız G P S ile beraber birebir olarak sizlere doğru veriler verebiliyor. Saatin uyku takip sensörleri de gerçekten çok başarılı. Uyuduğum saatten uyandığım saate kadar dakikası dakikasına doğru bir şekilde bu size veriyi verebiliyor. Ayrıca hem uygulama üzerinden hem de saat üzerinden bakabileceğiniz derin uyku, R E M uyku veyahut da işte uykunuzun kalitesini tam bir veri şeklinde, yani rakamsal değeriyle de alabiliyorsunuz. Saatin batarya verilerinden bahsedecek olsak beni en fazlasıyla tatmin eden kısmı bu olduğunu söyleyebilirim. Ben kutudan çıkardıktan sonra hiç şarj etmedim. Kutudan çıkardım, yüzde seksen şarjı vardı. Direkt olarak takıp kullanmaya başladım. Tüm bildirimlerim aktifti. Antrenmanlarda saatimi kullandım. Gün boyu nabız takibinde bu saatte yapmaya devam ediyorum ve bu şekilde arkadaşlar dördüncü gün bitmek üzere neredeyse yüzde kırk şarjım var. Şöyle tekrardan bir kontrol edeyim. Evet, şarjım yüzde kırk. Tahminimden bana iki ya da üç günde yetecek kadar da bataryası var hala bu bilekliğin. Eğer ki Always On Display'i kapatırsanız rahatlıkla size bir haftaya çıkarabilecek bir akıllı bileklik ama Always On Display'i eğer açık aktive ederseniz burada arkadaşlar batarya süreniz bayağı üç güne kadar düşebilir. Bence saat fiyatını fazlasıyla hak ediyor. dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyattan BİM'de satılması ayrıca çok daha fazla kullanıcılara hitap etmesini sağlamış. Bence Honor'un bu saati resmi bir şekilde de getirip Türkiye'de satmasını tavsiye ederim. Gerçekten fiyatına göre fazlasıyla mücadele edebileceği ve onu ezebileceği birçok farklı markada saatler mevcut. Evet arkadaşlar, Honor Choice Band akıllı bileklik incelemesinin sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.